Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan selamlar, sevgiler. Bu bölümümüzde yöresel bir tarif paylaşacağız. Antalya'ya özgü zeytinyağlı patlıcan bastı, yani cive. Ama isterseniz önce malzemeleri öğrenelim. 5 adet patlıcan, yaklaşık 1 kilo. 5 adet orta boy domates, 5 adet sivri biber, 2 adet orta boy kuru soğan, 3 diş sarımsak, 1 çay bardağı pirinç, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, 2 tatlı kaşığı kuru nane, 1 çay bardağı zeytinyağı ve 1 tatlı kaşığı tuz. Malzemelerden sonra patlıcanları soyarak başlayalım. Her zaman olduğu gibi patlıcanı çubuklu şekilde soyuyoruz. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü patlıcan çok yumuşak bir sebze. Bütün kabuklarını soyarsak hemen dağılır. Bu yüzden bu yöntemi yıllardır kullanıyoruz. Şimdi patlıcanları kuşbaşı büyüklüğünde doğruyoruz ve hazırladığımız tuzlu suya atıyoruz. Yaklaşık yarım saat acısının gitmesi için bekliyoruz. Patlıcanın acısı çıkarken biz de diğer malzemeleri hazırlayarak devam edelim. Öncelikle soğanı doğruyoruz, ince doğruyoruz. Şimdi biberleri doğrayalım. Biberleri her zamankinden biraz daha iri doğrayacağız. Tohumlarını çıkarttık. Fazla kirlenmeden sarımsakları da doğrayalım. Kirlenmeden derken domatesleri doğrayacağız o yüzden.
Son olarak domatesleri doğruyoruz. Domatesleri alışık olduğumuzdan biraz daha iri doğramamız gerekiyor. Yöresel şekli böyle çünkü. Artık malzemelerimizi doğradıktan sonra ocağın yanında pişirmeye gidebiliriz. Tencereyi ateşe yerleştirdik. Zeytin yağımızı bıraktık. Şimdi soğan ilave ediyoruz. Soğanı çok fazla kavurmayacağız. Şöyle yarım kavrulunca biberi ilave edeceğiz. Şeffaflaşmaya başladı. Şimdi biberleri ilave ediyoruz. Biberleri de çok fazla kavurmayacağız. Artık patlıcanı da ilave edelim. Şimdi biraz da tuz ekleyelim ve karıştıralım. Bu şekilde bir 15 dakika kapaklı olarak pişecek. Sonra diğer malzemeleri ilave edeceğiz. Patlıcanlarımız oldukça yumuşadı. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi üzerine koyacağımız malzemelerden sonra alt üst ederek karıştırmayacağız. Onun için düzeltelim. Biraz tuz da ilave edelim. Sarımsağı katıyoruz. Yıkadığımız pirinci. Farkındaysanız su ilave etmiyoruz. Domatesin suyuyla su ihtiyacımızı gideriyoruz. Pul biber ve kuru nane bol miktarda. Şimdi tencerenin kapağını kapatıyoruz. Bir 15 dakika kadar pişiriyoruz. Artık yemeğimiz pişti. Şöyle alt üst edecek kadar karıştırıyoruz. Kapağını tekrar kapatıyoruz ve ateşi de kapatıyoruz. Soğuduktan sonra servise sunabiliriz. Cive tam soğumadı ama şöyle bir tabağa alalım.
Evet. Bana kalırsa ertesi günü tüketilirse daha iyi. Şöyle kenarına da bir maydanoz koyalım ve servise sunalım. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde Antalya'ya uzandık. Güzel, lezzetli bir sebze tarifi paylaştık. Cive, en kısa sürede deneyin ve bizleri hatırlayın. Görüşmek üzere.